Sosyal Güvenlik Kurumu sağlık konusunda kendini yenilemeli. Bir kere kişiler özel sağlık sigortası yaptırırsa devlete sağlık sigortası primi ödememeli. Ve devlet sağlık sigortası kapsamını sadece ve sadece bir aracı olarak yapmalı. Yani sağlık konusundaki harcamalara kişiler sağlık hizmeti aldıkları zaman hemen faturayı öderlerse iş kapanmalı. Hem de indirimli ödeyebilmeli. Hemen ödeyemeyenlerin de maaşından kesinti yapılmalı. Sürekli sağlık desteği alması gereken insanlara bir pozitif destek olması açısından maaşın onda biri sağlık hizmetine kesilebilmeli. Yani bir insan sürekli büyük sağlık giderleri varsa maaşının onda birinden fazlası kesilememeli. Böylelikle insanlar sağlığını koruyacaktır. İkide bir hastaneye giden, canı sıkıldıkça hastaneye giden, işinden dolayı kolayca izin alıp bunu bir bahane yapan, hem hastaneyi meşgul eden, sonra çuvalla ilacı eve götürüp orada e, kullanmayan bir sürü insan var. Bu, bu şekilde hastanedeki e, sağlık giderlerinin faturası hemen gözümüze gelirse biz sağlığımızı koruyacağız ve lüzumsuz sağlık giderlerimiz olmayacak. Devlet sadece arada e, peşin ödeyemeyenlerin parasını ödeyecek, hiç ödeyemeyenleri finanse edecek. Yani sağlık kesintisi olmayacak hiç kimseden. Kişiler özel sağlık sigortalarıyla özel kurumlardan hizmet alabilecekler ve hiç e, devleti yormadan da ucuza sağlık hizmeti alacaklar. Devlet de özel sağlık kurumlarından vergiyi kaldırmalı ve ucuza, bilhassa mesai bitiminden sonra sağlık kuruluşları çalışmalı ve çok ucuza tedavi etmeliler.